Bizi Allah'ın davetine çağıran Muhammed Mustafa'ya Allah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diye hitap et? Ey peygamberlerin en kıymetlisi diye çağırınca otomatikman biz de ne olduk? Bütün ümmetlerin en kıymetlisi olduk. Çalışmadık, çabalamadık. Peygamberimiz en kıymetli olunca biz öyle olduk. Şimdi bu şerefi muhafaza edelim. En hayırlı ümmetken en rezil ümmet konumuna düşmeyelim. Bu yüksekten düşmek zor olur. Biz en hayırlı ümmet olduğumuz için bunu beceremezsek en rezil adam biz oluruz. Niye? İşte dünyada peygamberlerin sahabeleri içerisinde peygamberlerden sonra en büyük adam kim? Ebu Bekir radıyallahu anh. Niye? En büyük peygambere en çok bağlı oldu. Peki, dünyada bu kadar gavur var. Firavunlar, şunlar, Karunlar, Hamanlar, Şeddatlar falan falan. Bu kadar peygamberin uğraştığı gavurlar oldu. Bunların en kötüsü kim oldu? Ebu Cehil oldu. Niye? En büyük peygambere düşman. Onun için biz en kıymetli ümmet oluyoruz ya. Çünkü ayetin devamında diyor ki insanların iyiliğini isteyin. Namaza davet edin, oruca davet edin, Kur'an'a davet edin. Haramlardan, günahlardan tabi bağıra çağıra değil. Hikmetle, vaazla, öğütle yaklaştırarak ne yapın? Nehyedin ki en hayırlı ümmet olma şerefinizi muhafaza etmiş olasınız. İnşallahurrahman.